Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkesin şu an şey iyi değil mi? Herkes pozitif, market yeşil. Bitcoin 20.300 dolar seviyesine kadar yükseldi. Herkes mutlu. Hemen analizlerimize geçeceğiz arkadaşlar paylaşımlarımızı yaptıktan sonra. Bir Twitter'dan da paylaşımlarımızı, canlı yayın paylaşımını bir yapalım. Şu an herkes boğa başladı mı hocam? Market güzel yükseldi. Sonunda 19.200 dolardan çıktık diye düşünüyor arkadaşlar. Gerçekten boğa başladı mı? Düşüncelerinizi yazın yorumlar kısmına. Ha, bir de arkadaşlar YouTube'un beni ön plana çıkarabilmesi için, yani ön plana çıkarın arkadaşlar, değil mi? Videoyu beğenin dediğimiz her şey, söylediğim her şey çıkıyor. DXY kırılırsa bunların olacağından bahsetmiştim önceki canlı yayınlarda. Bitcoin dominansı şu an yatay seviyesinde arkadaşlar. Ama biz genel olarak bir market analizini yapacağız. Altcoin'lerin son durumlarına bakacağız. Kasım'daki toplantıya az kaldı. Kasım'daki toplantı öncesinde bunun olması zaten çok normal. Kasım'daki toplantıdan iyi haberler çıkarsa bu ön gösterim olur. Ön gösterimi buysa arkadaşlar yükseliş başladığında nasıl olacağını artık siz düşünebilirsiniz. Düşen trendimizi şu şekilde bir bakalım arkadaşlar. Bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend kırılırsa yükseliş gelir demiştim. Düşen trendimiz şu an kırılmış olarak gözüküyor ama üstünde günlük mum kapanışı gelmedi. O yüzden heyecanlanmamak gerekiyor. Tabii ki de böyle bir hacim varken günlük mum kapanışı gelir arkadaşlar ama önemli direnç seviyelerimizin bir kırılımının gelmesi gerekiyor. Buradaki önemli direnç seviyemiz neresiydi arkadaşlar? Şu şekilde baktığımızda 20.500 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç bölgesiydi. 20.500 dolar seviyesinin kırılması gerekiyor ki biz bir sonraki kritik bölgemiz yani 23.400 dolar direncine kadar markette bir yükseliş görebilelim. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Sesim birazcık kötü olabilir. Hastayım arkadaşlar ama yine de market <laughs> yükseldiği için sizi canlı yayınsız bırakmak istemedim. Market şu an yeşil, yani şu an gerçekten hiçbir işlemim yok. Bugün hiçbir şekilde para kazanmadım arkadaşlar ama mutlu oldum. Çünkü market yeşil görmeyi özlemişiz değil mi? Yüzdelik dilimlerin de pek önemi yok aslında. Market yeşil olsun da gerisi önemli değil. Kazanırız arkadaşlar. Fırsat kaçmıyor. Yani Bitcoin'de 1000 dolarlık bir yükseliş geldi. Altcoin'lerde büyük bir yükseliş yaşanmadı dominans tarafı yüzünden.
Dominans tarafında da şu an tam olarak yükseliş trendine gelmiş durumdayız. Yani buradan altcoin'lerde bir satış baskısı görebiliriz arkadaşlar. Dominans buradan tepki alırsa yükseliş trendine çarptığı için altcoin'lerde bir düşüş gelebilir dominans artışıyla birlikte. Elinizde altcoin varsa şu an dikkatli olmalısınız. Yani kaldıraçta işleminiz varsa eğer vadeli de şu an dikkatli olmalısınız. Ama onun haricinde spotta zaten korkulacak, panik olacak bir durum yok. Kava demiştik arkadaşlar. Kava'dan güzel kazandırdı Kava gerçekten. Bir tane takipçimiz söylemişti, analiz etmiştik. Yükseliş gelebileceğinden bahsetmiştim ve güzel bir yükseliş geldi. Hedefimize kadar yükseliş gelmedi tabii ki. Ara olarak baktığımızda yani şöyle bir işlem aldığımızda 0.16'ya koyduğumuzda 18 R'lık güzel bir işlem olarak karşımıza çıkıyor. Değerlendirenleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Onun haricinde Bitcoin ne yapacak değil mi? Bitcoin'e dönelim. Bitcoin gidiyor arkadaşlar. Hacim şu an inanılmaz derecede fazla olduğu için 20.500 dolar direncini büyük ihtimal deneyecektir. Tam olarak direnç bölgemizde konuşmak gerekirse 20.527 dolar seviyesi kırılması gereken markette en önemli bölge şu an 20.520 dolar seviyesi. Çünkü en son düşüşte bıraktığı tepe bölgesi 20.520 dolar seviyesi olduğu için arkadaşlar marketin yapısının değişebilmesi için yani şu şekilde yapıları oluşturduğunu varsayarsak buradaki yapının kırılabilmesi için yeni tepenin 20.520 dolar seviyesine atması gerekiyor ve sonrasında bir önceki tepeden daha da yüksekte tepe bırakıp devam etmesi gerekiyor. 23.400 dolar seviyesine kadar yükselişi başlatacak şey budur. DXY tarafı yüzünden bugün yükseliş geldi. Yani heyecanlanacak pek bir şey yok arkadaşlar. 1000 dolarlık bir yükseliş sadece. Ama altcoin'lere de bir bakacağız tabii ki. Aptos düşüşte bir bakalım arkadaşlar. Market analizini yaptıktan sonra altcoin'lerin son durumlarına da bir bakalım ama yani şu an ilk bir marketin durumunu, Bitcoin durumunu konuşalım. Yani Bitcoin'de aslında çok da konuşulacak bir şey yok arkadaşlar. Kaç gündür zaten bunun olabileceğinden bahsediyorum. Adamlar deli gibi shortluyordu. Yani hani Kasım'daki toplantıda demek ki güzel bir haber çıkacak. Olumlu bir sonuç çıkacak ki böyle bir yükseliş geldi toplantıya az bir süre kala. Böyle bir pump yaşandı. Ha tabii ki şu da olabilir. Toplantıdan olumlu bir haber çıkar arkadaşlar. Toplantıdan önce yükseltmiş oldukları için herkes olumlu haberi görünce longlamaya başlar. Ama böyle ters psikolojiyi yapabilirler. <clears throat> Bir anda toplantıdan sonra sert bir şekilde aşağıda vurup sonra yükseltebilirler arkadaşlar. Bunu da yaşatabilirler. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani toplantıdan güzel haber geldi. Tamam boğa geldi, yükseliyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz diye FOMOlanıp kesinlikle saçma sapan yerlerden altcoin almayın. Saçma sapan işlemlere girmeyin. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar.
Şu an marketin durumu tabii ki de iyi. Yani uzun süredir görmediğimiz bir yükselişi gördük ama arkadaşlar şöyle düşünmek gerekiyor. Bakın boğa için hala bir yapı yok karşımızda. Buradaki yükselişi gördüğümüzde burada çok daha iyi bir, çok daha güzel bir yükseliş görmüştük. Ne oldu? Düşen trend burada kırılamadı ve tekrardan sert bir düşüşle karşılaştık. Şu an tabii ki de düşen trend kırıldı çünkü düşen trendin zamanı kalmamıştı. Düşen trend kırılmak zorundaydı arkadaşlar. Düşen trend o yüzden kırıldı. Onun haricinde hani Kasım'daki toplantı yüzünden olumlu bir haber çıkacağını beklediğimi zaten sürekli söylüyorum. Olumlu bir haber çıkarsa bu yükseliş 23.400 dolara kadar devam eder. Ama bizim asıl arkadaşlar boğa geldi tamam yükseliyoruz diyebileceğim yer, kesin olarak yükseliyoruz diyebileceğim yer 23.400 dolar seviyesi. 1000 dolarlık bir marj spottaki insan için önemli değildir. Neden önemli değildir? Yani altcoin'lere bakın arkadaşlar. %3, %5, %9, %10 ADA yükselmiş güzel, %15. ETC yükselmiş. Yani hani onun haricinde çok büyük bir yükseliş yok tabii ki. Marketin yükselmesi güzel ama altcoin'lerde dominans yüzünden büyük bir yükseliş yok. Bir de Bitcoin şu an yükselirse, dominans da yükseliş trendinden az önce gösterdiğim gibi tepki alırsa altcoin'ler iyice ezilmeye başlar yani. Herkes o zaman şey düşünür değil mi? Piyasayı bilmeyenler, amatörler. Tamam Bitcoin yükselince her şey yükselecek diye konuşuyordu herkes. Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler neden yükselmiyor? Tamamıyla dominansla ilgili bir şey arkadaşlar bu. Para ilk bir Bitcoin'e aksın, sonrasında biz altcoin'lerde zaten yükselişi görürüz. Yeter ki Bitcoin yükselsin. Önemli değil altcoin'lerin şu anki durumu. Boş grafiği açtığımızda bakın arkadaşlar 20.500 dolar direnci kırıldıktan sonra zaten şu şekilde satış baskısıyla karşılaşabileceği bir yer yok. Yani burada tabii ki de direnç bölgeleri var. Ama en güçlü direnç bölgemiz kırması gereken 23.400 dolar direnç bölgemiz kırılmadan biz markete boğa yönlü, yükseliş yönlü, yani tamamıyla yükseliyoruz diye düşünüp bakamayız. O yüzden de Kasım'daki toplantıya bir bakmamız gerekiyor ki sonrasında mal alabilelim. Kasım'daki toplantıdan güzel haberler çıktıktan sonra hala Bitcoin yükselmeye devam ediyorsa güzel bir yerden altcoin sepet videosunu zaten paylaşacağım. Sonrasında da yürür arkadaşlar. Ben sepet videosu paylaştıktan sonra Bitcoin yürür, merak etmeyin. Ben 58.000 60.000 dolarken Bitcoin altcoin alınan YouTuber'lardan, fenomenlerden değilim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten geçmiş yayınlara bakarak her şeyi görebilirsiniz. Her şeyi dinleyebilirsiniz kendiniz. Dip bölgeden mal aldık. Sonrasında sattık. Sonrasında zararda olduğumuz malı bile söylüyoruz. Yani şimdi güzel yerden mal almak istediğim için, yani tüm parayı içeri sokacağım için arkadaşlar, siz de aynı şekilde tabii ki elinde nakit olanlar, beklemek şu an yapılabilecek en mantıklı şey. Market sizi Uzun zamandır böyle bir yükseliş göstermediği için herkes FOMOlanıyor tabii ki. Aa, düşen trend kırıldı, dirence geldik. Herkes kazanıyor. Twitter'a %300, %500 PNL atıyor. Ama arkadaşlar yani durumlar hiç de öyle değil aslında. Bakın ben bugün işlem açmadım tamamıyla. Hiç hayatımda hiçbir şey değişmedi. Neden? 1000 dolar yükseldi. Daha bunun kaç bin dolar yükselmesi gerekiyor. Altcoin'leri açıyoruz, bakıyoruz hani ne takibimde söyleyeyim ben size. APE takibimde arkadaşlar. Bakın çizdiğim direnç bölgelerine bakın. Yani şöyle bir yapı var karşısında. Böyle bir yapıyı geçtikten sonra paritenin önü boş. 17 dolar hedef koymuşuz buraya, değil mi? Yani APE zaten sürekli analiz ettiğim bir coin. O yüzden fırsat kaçmıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, herhangi bir altcoin'de veya marketteki tüm altcoin'lerde. Bitcoin'deki durum genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Zaten bugün yayını yükseliş geldiği için açtım biliyorsunuz. Hani acil bir durum olduğu için açtım. Bugün yayını çok fazla uzun tutmayacağım. Çünkü dinlenmem gerekiyor. Çok zor konuşuyorum. Ama bir altcoin analizlerine de bir bakalım, değil mi? Yani çok konuşulan altcoin'lere bir bakalım. Aptos Coin ile ilgili ben video paylaşmıştım arkadaşlar. Videoda ne demiştik? Bir spot grafiğinden bakalım. Perp'ten bakalım. Sanırım çizdiğimiz yapılar perp grafiğinde. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın bunu Twitter'da paylaştım. Şöyle bir şey denenebilir. Yani marketin durumuna göre tabii ki. Sert şekilde mum kapatırsa bu işlemi arkadaşlar kesinlikle girmeyin. 8.28 seviyesinden longlanabilir. Onun haricinde bakın tam olarak destek seviyesi olarak çalışan bölge neresi? 0.786 seviyesi. Yani eski tepesi. O yüzden arkadaşlar burası önemli bölge. Kırılırsa söylediğim bölgeden longlanabilir. Onun da alt bölgesi 8 dolar seviyesi alım düşünülebilecek güzel bir bölge. Market sert şekilde toplantı öncesinde dump yerse de Aptos Coin'in artık yani alım yemesi gereken bölge, artık çok yüklü alımlar gelmesi gereken bölgede 7 dolar 74 sent seviyesi arkadaşlar. Yükseliş gelmeyeceğinden bu paritenin zaten güzel bir yükseliş yaptığını, 0.618 seviyesi kırılmadığı sürece bir yükseliş yaşamayacağından bahsetmiştim. Umarım yani videoyu izlemeyip buralardan falan işleme girmemişsindir. Yukarı yönlü işleme girmemişsindir. Long veya spotta öyle bir hata yapmamışsındır diye düşünüyorum. Videoları izleyin arkadaşlar. Videolarda söylediğimiz her şey çıkıyor. Bakın düşen trendi çizmişiz zaten. Üstüne ne kadar kırılım gelse de ben Fibonacci 0.618 seviyesi yani 10 dolar üstü kapanış gelmeden bu paritenin asla yükselmeyeceğinden bahsetmiştim. Yükselirse yani bu 0.618 seviyesi üstü kapanış gelirse de maksimum 15 dolar demiştim. Adam yeni çıkmış bir coin'e 100 dolar hedef veriyor. Nasıl veriyorlar anlamıyorum arkadaşlar. Kafalarına göre bugün 70 dolar yazayım. Yarın 80 yazayım. Bugün arttırayım. Bugün 130 yazayım. Yani kafalarına göre hedef veriyor insanlar. Anlamıyorum.
Boğa falan yok hocam, fake bir yükseliş. Yani fake yükseliş olarak düşünmemek gerekiyor arkadaşlar. Fake ise de fake olsun. Yani 1000 dolarlık bir yükseliş o kadar görmeyi özlemişiz ki. Ben bile arkadaşlar mutlu oldum. Yataktan kalktım short bildirimlerini görünce. Piyasaya baktım yani hiç bugün piyasayla ilgim alakam yoktu. Bir Shiba Coin videosu çektim. Çok fazla takipçimiz Shiba Coin tuttuğu için. Onun haricinde şu an piyasada zaten bakın hacim tekrardan sakinleşmeye başladı ama zaten şöyle bir mum yaktıktan sonra sakinleşmesi gerekiyor. 20.500 dolar seviyesi önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. Burası kırılırsa hacimli bir şekilde tekrardan düşünmemiz gerekiyor. Nasıl kırıldı? Yapılara bakarız. Yapılara baktıktan sonra günlükte denge işlem hacmi ne yapmış? Bakalım günlükte denge işlem hacmi ne yapmış? Marketin ne yaptığının bir önemi yok arkadaşlar benim için. Denge işlem hacmi bakalım kırmış mı? Kıramamış arkadaşlar. Şu an tekrardan kıramadığı düşen trende gelmiş. Buralara çarptığında ne diyordum arkadaşlar? Herkes bir yükseliş konuşuyor, boğa konuşuluyor ama bakın kıramayacağı zaten belli. Ha, kırarsa tamam o zaman yükselişi biz de konuşmaya başlarız. Ama kıramayacağı çok bariz şekilde belli. Kıramadığında da tekrardan zaten short basılacağı için, short yönlü işlemlere girileceği için uzun süre bu şekilde devam eder demiştim. Tarih 12 Eylül'dü. Kaç gündür bu şekilde ilerliyor? Bir bakalım. 43 gündür bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Biz Bitcoin'de yatay şekilde ilerledik. Bir yükseliş göremedik. Yani gördüğümüz yükseliş de 1000 dolar. Denge işlem hacmi bir düşen trendini kırsın o zaman işte siz işlemleri görün arkadaşlar. Telegram'ı, Twitter'ı ve YouTube'u coşturacağım. Her gün artık yüzde kaç PNL atarız bilemiyorum. Ama şu an denge işlem hacmi onay vermedi. Direnç kırılımı onay vermedi. Hiçbir şekilde onay gelmedi. Tether dominans tarafına bakıyorum. Tether dominansı 4 saatlikte çok sert mumlar yakmış bu şekilde tabii ki ama kırılması gereken destek seviyeleri hala duruyor arkadaşlar. Neresi burası? 7.01 seviyesi. 7.01 seviyesi kırılmadığı sürece markete çok büyük bir para girişi olamaz arkadaşlar. Total tarafına baktığımızda totalde 971 milyar dolar seviyesi hala kırılabilmiş durumda değil. Yani hani onay arasak desek yani bize ne pozitif veri sunuyor? Neden biz yükselişe inanalım, işleme girelim diye düşünsek şu an arkadaşlar ben bir tane bile veri bulamıyorum. 971 milyar dolar seviyesi çok önemli bir bölge. Buradaki düşüşü oluşturan son tepe bölgesi arkadaşlar. Burayı saymazsak, buradaki pump'ı düşünmezsek yani ilk kırmamız gereken bölge 971 milyar dolar seviyesi. Daha burası var. Burası kırılacak da sonra 1 trilyon 0.84 milyar seviyesi üstü kapanış gelecek. Sonrasında 1 trilyon 340 milyar dolar seviyesi üstü kapanış gelecek mi? Biz markette bir yükselişi bekleyeceğiz. Yani 1 trilyon 340 milyar dolar seviyesi üstü kapanış gelirse arkadaşlar zaten boğa başlamıştır. Bu kadar da net bir şekilde söylüyorum. Zaten burası kırıldıktan sonra tekrardan aşağı sarkarsa satarız yani. Karlı bir şekilde satarız en kötü. Korkacak, panik olacak bir durum yok. Altın tarafına baktığımızda altın tarafı hala arkadaşlar bakın iki düşen trend arasında devam ediyor. Altında biz bir yükseliş görebilmiş durumda değiliz. Altın tüm piyasayı etkileyen bir parite olduğu için altındaki durum çok önemli. İki düşen trendinde sert şekilde kırılıp direnç üstü kapanış gelmesi gerekiyor. Yani hani hiçbir şekilde <laughs> pozitif veri yok arkadaşlar. Sadece 1000 dolarlık bir yükseliş. Ama heyecanlanmamak gerekiyor. İşte fomolanmamak gerekiyor. Bir bakalım arkadaşlar. Hayırlı akşamlar hocam. GP hangi borsalarda işlem görüyor? MEXC borsasında delist olmuş. CoinMarketCap'ten bakabilirsin ona Murat. Arkadaşlar bugün yani altcoin'lere bir bakalım. GRT'ye bir bakalım. Ama önemli olan şey zaten altcoin'lerde çok büyük yükselişler gelmedi. Altcoin'lerin genel olarak durumunu zaten konuştuk. Dominans tarafı yükseliş trendinden tepki alırsa tekrardan bir göstereyim. Bakın yükseliş trendimizden tepki alırsa altcoin'lerde ezilme gerçekleşir. Alta kırarsa şu şekilde 40.25 seviyesine kadar düşer dominans ve biz Bitcoin sonrasında altcoin'lerde de %20'lik maksimum %30'luk bir yükselişle karşılaşabiliriz ama sert şekilde düşmesi gerekiyor arkadaşlar dominansın. Bitcoin'in izin vermesi gerekiyor. Şu an bu olabilecek bir şey mi? Pek sanmıyorum açıkçası. Piyasalar buna izin verir mi? Yani toplantıya kadar vermez diye düşünüyorum. Bu toplantı sonrasında olabilir. Şu an yükseliş trendinden tepki alabilme ihtimali var. Genel olarak altcoin'lerde zaten durum bu şekilde. Hacimsiz coin'leri bir anda pump yiyen coin'leri olayın dışında tutuyorum arkadaşlar. GRT'ye bir bakalım. Yani GRT'de bakın şöyle bir grafik çekmişiz arkadaşlar. Bu siyah grafik zamanında çekmişiz sarı çizgileri. Bakın şöyle bir şey çekmişim arkadaşlar ben zamanında. Artık kaç ay önce bakmışız buraya. En son 2 Mayıs'ta bakmışım arkadaşlar <laughs> GRT'ye. Yani kaç ay olmuş. Sonrasında bakın kırılmış. Yani buradaki seviye kırıldıktan sonra bu paritede chart yoksa ki chart yok arkadaşlar. Yani buradaki destek seviyesi coin'in açıldığı dip seviye destek seviyesi olarak düşünebileceğimiz bölge. Onun haricinde bu coin hakkında hiçbir şey söyleyemezsin. Sadece yükselişi konuşabilirsin. Alım bölgesi veremem yani arkadaşlar. O yüzden destek seviyesi şu şekilde 15 cent seviyesi üstü kapanışta bu coin alınabilir. Yani 15 cent seviyesi coin'in alım bölgesi arkadaşlar. Üstü günlük mum kapanışında ilk hedefimiz Şu şekilde az önce çektiğim bölge %101'lik bir kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Yani yüzdelik olarak %101'lik bir kazanç. Tabii ki 15 cent seviyesi üstü kapanış sonrasında almak gerekiyor. Yükselişi asıl başlatacak yeri konuşmak gerekirse 42 cent arkadaşlar. 42 cent üstü kapanış gelirse parite ATH'e kadar gidebilir. Yani bu coin'in önemli bölgesi 42 cent seviyesi. Yani tüm altcoin'lerde hemen hemen zaten aynı grafik mevcut arkadaşlar. Hemen hemen aynı zamanlarda aynı şeyi yaşayacaklar. Boğa döneminde tüm coin'ler asıl yükselişlerini saymaksızın yükseldikleri zamanlardaki gibi. Yani 2021 boğasında da arkadaşlar tüm altcoin'ler küçük yükselişleri aynı zamanda yaptı. Çünkü para markete yavaş yavaş akıyordu. Para bir anda yükseldiğinde AP yükseldi diyelim mesela. AP yine ATH yaptı. Sonrasında AP düşüyor ya. Para nereye akıyor? GMT'ye. GMT aynısını yaptı. Yükseldi. GMT düşerken para mana yakıyor. Sonrasında böyle kısır döngü arkadaşlar. Yani tüm coinler aynı zamanda yükselmiyor. O yüzden coinleri takip etmek gerekiyor. Şu anlık hocam APT 9.4 seviyesindeyken aldım. Şu an düşüşte. Sence ne yapmalıyım? Arkadaşlar APT'yi inceledim. Geri sararak bakabilirsiniz. Yani APT'ye girmeyin dedim arkadaşlar. Videoyu çektim. Birçok insan girecek biliyorum. Yani birçok insanın gireceğini bildiğim için tepe seviyesinden yükseleceğini düşünüp alacağını bildiğim için video çektim arkadaşlar. Yani o yüzden altcoin analiz videolarını kesinlikle kaçırmayın. Canlı yayınları kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Şu an Bitcoin tekrardan bakın takıldı. Dirençte takıldı. 20.527 dolar seviyesi kırılırsa ben bugün tekrardan canlı yayın açarım arkadaşlar. Çünkü burası kritik bir bölge. Asıl beklediğimiz seviye, yani heyecanlanmamız gereken seviye 20.527 dolar arkadaşlar. Orası kırıldıktan sonra tamam işte yükseliş başlıyor mu diye tedirgin olabiliriz. Yani tedirgin olmaktan kastım heyecanlanabiliriz arkadaşlar ama şu an açıkçası sadece marketi yeşil gördüğüme heyecanlandım. 1000 dolarlık bir yükseliş benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bugün vadeli de para kazanamadık arkadaşlar. Bugün işler kesat. O yüzden heyecanlanmamak gerekiyor. FOMO'lanmamak gerekiyor. Altcoin sepeti çok güzel bir altcoin sepeti videosu var arkadaşlar aklımda. Çok fazla coin araştırdım. Çok fazla coin'e baktım. Büyük yükseliş yaşayacak coinleri takibimi alıyorum. Yani seçim yapıyorum aralarından. Yapacağım zamana kadar değiştirebileceğim coinler olacak tabii ki. Hangisi daha büyük performans gösterirse onları ekleyeceğim. 4-5 tane coin ekleyeceğim ve yolumuza devam edeceğiz. Şu an arkadaşlar APT tekrardan bir APT'ye bakayım yani. APT'nin tekrardan analizini yapalım arkadaşlar. Bakın APT coin'de yine perp grafiği açalım. Yani analizini yaptık ama APT coin'in long girilecek bölgesi 8 dolar 29 cent seviyesi. Market çökmezse eğer, market çökerse 8 dolar ve 7 dolar 74 cent seviyesi alıcı bulması gereken bölgeler. Bir denge işlem hacmine bir bakalım paritede. Arkadaşlar bu paritede denge işlem hacmi sadece bize yükseliş trendini gösteriyor. Bak 4 saatlik chartta bakıyoruz şu an. Yükseliş trendi kırıldığı zaman aç TradingView'e gir. Yükseliş trendinin kırıldığı zaman satılması gerekiyor. Dip seviye gelir arkadaşlar. Yani şu an sadece RSI'ye ve denge işlem hacmine göre bakarak bir şey söyleyebiliriz. Çünkü paritenin çok bir grafiği olmadığı için yorum yapamıyoruz hani. AVAX'a söyleyebilirim. Solana'ya söyleyebilirim. Markette grafiği olan herhangi bir coin hakkında bir şey söyleyebilirim ama bunun hakkında bir şey söyleyemeyiz. Buradan tepki alması gerekiyor şu an RSI'ye baktığımız 15 dakikalık chartta ama buradaki düşen trendin de altına sarkmış. Yani ben sana söyleyeyim bak 8 dolar 60 cent seviyesinin altına sarkarsa satılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben stoplardım. Yani tabii ki bu senin riskine bağlı bir şey. Arkadaşlar Bitcoin'in ve marketin son durumunu konuştuk. Bugün hasta olduğum için çok fazla yayını uzun tutamayacağım. Acil bir durum olursa tekrardan yayına geçeceğim. Merak etmeyin. Telegram'dan ve Twitter'dan da paylaşım yapacağım. Açıklama kısmında var. Oralardan da gelebilirsiniz Telegram'a ve Twitter'a. Canlı yayınlara ve videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonrasında gidip en tepeden mal alıyorsunuz. Mal almayın diye bağırıyoruz yani arkadaşlar. Video çekiyorum bakın yani sizin için video çekiyorum <laughs> hasta hasta mal almayın diye bağırıyoruz videolarda. Bu seviyelerden alınabilir. Burası tepe noktası, buradan düşer diye konuşuyoruz arkadaşlar. Ama siz yine de alıyorsunuz videoları kaçırdığınız için. Kaçırmayın işte o yüzden. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Paranın altında kalmamız dileğiyle bu boğada kalacağımızı düşünüyorum. Boğanın ne zaman geleceğini öğrenebilmek